Hepinize merhaba sevgili İyi Gelecek Elçileri. Ben Gizem Ateşoğlu. Bugün sizler için yine harika iki proje hazırladım. Bunlardan birincisi hasır bir dekoratif tepsi. İkincisi ise çok güzel dekoratif mumlar olacak. Biliyorsunuz artık sonbahara giriş yaptık Eylül'ün gelmesiyle birlikte. Havalar yavaş yavaş serinleyecek. Bu serin havalara yakışır böyle kahve çekirdekli, tarçınlı, güzel, dekoratif, hoş kokulu mumlar yapacağız. Bir de bu mumları güzel bir hasır tepsinin içinde sergileyelim istedim. Böyle iki güzel proje hazırladım. Öncelik olarak mumlarımla başlamak istiyorum. Çünkü mum yaparken parafin kullanmamız gerekiyor. Parafin şu şekilde kalıplar halinde satılan, kiloyla alabileceğiniz böyle bir malzeme. Bunu direkt olarak bir cezvede, bir kabın içinde ateşin üzerine koyarak eritebilirsiniz. Ve bunları yapacağınız kabın içine döktükten sonra bir süre donmasını beklemeniz gerekiyor. O yüzden ben ilk olarak mumlarımla başlayacağım. Onlar bir kenarda donarken ben tepsimin yapımına geçeceğim. Ben önceden parafinimi erittim. Şöyle bir kabın içinde. Şimdi bunları tek tek kaplarımın içine dökeceğim. Tabii mum haline getirmek için bunları bir de mum fitili gerekiyor. Bunları hobi malzemeleri satan yerlerde ya da internette kolaylıkla bulabilirsiniz. Şöyle kabınızın boyuna göre fitili kesebilirsiniz. Bana bir tanesi yeterli olacak sanırım. Şunu bırakabilirim. Şimdi bunu tutturmak için ben şöyle bir mandal ve çöp şişten yardım alacağım. Şu şekilde. Evet. Böyle duracak. Bunları kenara alayım. Bu mumu tarçınlı yapmak istiyorum. O yüzden şöyle kenarına farklı bir tarzda olsun diye öncelikli olarak tarçınlarımı dik olarak bırakacağım. Şöyle elinizde tutarak destek alabilirsiniz. Ben yaklaşık 450 gram kadar parafin erittim. Bu yeterli olacaktır. Şöyle çok fazla doldurmuyorum. Dilerseniz bu parafinin içine tarçın, kahve, Hindistan cevizi, lavanta gibi esanslar da katarak kokulu mumlar elde edebilirsiniz. Şöyle tarçınlar düşmesin diye şuraya yaslıyorum. Birkaç tane daha farklı boylarda olması için böyle tarçınları kırarak onları da Şöyle birkaç sıra halinde ekleyebilirsiniz. Evet, ilk mumum hazır. Şimdi bunun donması için kenara alacağım. Tam olarak katılaşmadan üzerini süslemek için karanfil taneleri, kahve çekirdekleriyle tekrardan onun üzerinde bir çalışma yapacağım. Şimdi hafif donması için kenara alıyorum. Ve küçük mumlarıma geçebilirim. Onlarda da aynı işlemi yapacağım. Yine mandallarla ve çöp şişlerle fitilleri tutturacağım. Parafinimi döküyorum. Evet, bunlarda da yine donmaya yakın üstlerini süslemek için kenara alıyorum. Şimdi artık hasır tepsimin yapımına başlayabilirim. Evet, hasır tepsinin yapımında ben biraz farklı malzemeler kullanıyorum. Çünkü aslında bu tepsiyi biraz da bambuya benzetiyorum ben bu malzemelerden dolayı. Bambu hissi yaratmak istiyorum. Bunun için de biliyorsunuz bambu oldukça düz ve pürüzsüz bir malzeme. Buna en yakın olarak görselde benim aklıma elektrik kablosu kullanmak geldi. Bu kablo bildiğiniz üçlü prizlerin kablosu kalınlığında düz bir elektrik kablosu. 15 metre kablo kullanacağım. Bu kablonun üstünü de ben rafya iple kaplıyorum. Çok güzel hasır bir görüntü veriyor ve kablonun içinde de tel olduğu için kıvırırken de oldukça kolay kıvrılıyor ve formu bozulmuyor. Oldukça dik duruyor. O yüzden çok güzel bir tepsi olacak. Şimdi kablo çok uzun olduğu için ben önden epey bir kısmını bunu sardım. Küçük bir bölümünü bıraktım. Bu sarma işlemini nasıl yaptığımı bu kısımda size göstermek istiyorum. Şimdi öncelikli olarak rafya ip aslında şöyle sıkıca ve ince sarılmış bir ip. Burada işi kolaylaştırmak adına hem rafya ipi daha az kullanmak adına hem de kabloyu daha hızlı sarmak adına rafya ipim ben o ince büküm halinden şu şekilde elimle genişletiyorum. Gördüğünüz gibi açıldığında çok daha geniş bir hal alıyor. Bunu böyle açarak şuradan ben kablonun ucundan önceki bıraktığım yerden saracağım. Sarma işlemi oldukça basit. Şuradan birbirinin üzerinden geçirip uç kısmı içine alıyorum ve üzerine sarmaya başlıyorum. Ve evet, gördüğünüz gibi kablonun sonuna geldik. Sarma işlemini burada bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi artık kocaman bambu görünümlü harika bir kablomuz var. Ben bu uç kısmını şimdi hemen şöyle sıcak silikonla yapıştıracağım.
Şuradan artan parçayı da şöylece koparıyorum. Şimdi evet, geldik asıl noktaya. Bu kablo nasıl tepsi haline gelecek? Şöyle uç kısmından alıyorum. Kabloyu yere salıyorum. Bu kısım ilk başlangıç kısmı biraz sert olduğu için zorlayacaktır. Orayı bir penseyle sıkıştırarak şöyle elinizle tutabilirsiniz. Orta kısmına sıcak silikon sıkıyorsunuz ve oranın yapışmasını bekliyorsunuz. Şöyle silikonlar taşabilir, biraz artabilir. Sonrasında silikonlar kuruduktan sonra onları bir maket bıçağıyla ya da minik ince uçlu bir makasla artan parçaları kesebilirsiniz. Birazcık üfleyip ben kurumasına yardımcı olacağım. Bunun etrafına dolaya dolaya, yapıştıra yapıştıra gideceğiz. Dediğim gibi ilk başlangıç kısmı biraz zor oluyor. Daha sonrasında rahatlıkla etrafını sarabileceğiz. Sarmak kolaylaşmaya başladı. Aralardan şöyle silikon atıyoruz. Evet, bu arada mumlarım donmak üzere artık. Şimdi üstlerini süsleyebilirim. Tepsimi bir kenara alıyorum, bekletiyorum. Hemen mumlarıma geçiyorum. Evet, hala kaplar sıcak ama üstleri donmuş, içleri hala biraz sıvı halde. Şimdi bunları hemen alalım, bir kenara koyalım. Uzun kalan fitilleri şöyle üstten hafif keselim. Daha şık görünüyor bu şekilde. Ben şöyle büyük mumumun üstüne hafif bastırabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi içi hala sıvı. İki tane yıldız anason koyacağım. Biraz kahve çekirdeği serpeceğim. Küçük olanların üzerine biraz karanfil. Şöyle karanfillerin de saplarını içine bastırabilirsiniz şöyle. Diğer tarafına da büyük mumlukta kullanmak için kestiğim tarçınlardan, şöyle kalan kabuk tarçınlardan birkaç parça ekliyorum böyle içine. Diğerinde de yine biraz kahve çekirdeği, bir tane yıldız anason ve birkaç tane karanfil kullanacağım. Burası şu an gerçekten çok güzel kokuyor. Hem anasonun hem kahvenin hem tarçının ve karanfilin kokusuyla şahane bir hal aldı. Büyük olan mumluğumu biraz daha süslemek istiyorum ben. Onun için de şöyle biraz jüt ipim var. Ve birkaç kuru çiçeğim var şurada gördüğünüz gibi. Şöyle birkaç sıra olacak şekilde Sarıyorum. Bağlama kısmını ön tarafa getireceğim şu şekilde ki güzel bir fiyonk yapabileyim. Aradan böyle kuru çiçeklerimi koyacağım ama öncelikle bunlar şöyle birbiriyle sabit dursun diye küçük bir sıcak silikon desteği almak istiyorum. Bağlarken bana kolaylık sağlayacak bu. Evet, şu anda çiçeklerim sabit duruyor. Hemen şuradan ipin altına bunu yerleştireceğim. Evet, buradan şöyle güzel bir düğüm atıyorum ve çiçeğimi de tutturuyorum. Gördüğünüz gibi çok şık oldu. Mumlarım bu şekilde hazır. Şimdi tepsime devam edeceğim ve tepsi tamamlandıktan sonra bu güzel mumları o güzel tepsinin içine yerleştirip şık bir dekoratif sunum hazırlayacağım. Evet, kabloyu dolamaya ve sıcak silikonla yapıştırmaya devam ediyorum. Olabildiğince sık silikonlayarak ve şöyle şu şekilde arada boşluk kalmayacak şekilde yapıştırmanız gerekiyor ki düz ve sağlam bir zemin elde edebilirsiniz. Kablonuzun uzunluğuna göre siz tepsinizin büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Daha az mesela 10 metre kabloyla daha küçük bir tepsi ya da 20-25 metre kabloyla daha büyük bir tepsi de hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sistem yine aynı şekilde ilerleyecek orada da. Aslında amaç geri dönüşüm olduğu için evinizde bozulmuş üçlü prizleri, kullanmadığınız kabloları bu şekilde harika tepsilere dönüştürebilirsiniz. Bu arada illa 10 metre kablonuzun olmasına gerek yok. Farklı farklı bozulmuş aynı ölçüde, aynı genişlikte kablolarınız varsa bir elektrik bandıyla onu sıkıca birbirine bağlayıp uzatarak da uzun 10 metre, 15 metre kablolar elde edebilirsiniz. Silikonların bu şekilde görünür olmasına çok fazla takılmayın. Çünkü bu bizim alt zeminimiz. Kenarları yükseltmeye başlamadan önce bunu tersine çevireceğim. Ve bu silikonlu görüntü aslında altta kalmış olacak. Evet, şimdi tepsimi çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bu zemin çok daha temiz. Şurada ufak tefek parçalar var. Ben onları makasla sonradan keseceğim. Şimdi yükseltmeye başlıyoruz artık. Şu son yapıştırdığınız yerden alarak bir sonraki kablonun üzerinden dolaya dolaya aynı şekilde yükselteceğiz tepsiyi. Yine sıcak silikonla şuradan üzerinden görünmeyecek şekilde hafifçe sıkıyoruz. Bu rafya ip kağıt tarzında bir ip olduğu için sıcak silikonla çok kolay tutuyor birbirini, çok kolay yapışıyor.
Tepsi neredeyse hazır, artık bitmek üzere. Gövdesi meydana çıktı diyebiliriz. Şimdi ben bu tepsiye güzel iki tane kulp yapmak istiyorum. Kulp için de önden bir tanesini hazırladım. Şu şekilde bir örgü yaptım. Bunu nasıl yaptığımı hemen anlatayım. Bu tepsiyi hazırlamış olduğum kablodan daha ince, yaklaşık yarısı kalınlığında 25 santim 3 adet, yani toplamda 2 kulp için 6 adet kablo kestim. Ve bunları yine aynı şekilde bu kabloyu sardığım gibi sardım. Şimdi tekrar bir göstereceğim size nasıl sardığımı. Şu şekilde ucundan başlayıp kabloyu rafya ipin etrafında döndürerek komple saracağım. Yine rafya ipimi açtım tabii ki, genişlettim. O şekilde sarıyorum. Gördüğünüz gibi bu kalın kabloyu sarmaktan çok daha kolay. Çünkü elimdeki kablo kısa ve ipin etrafında kolaylıkla döndürebiliyorum. Hiçbir yerinde yapıştırma gerektirmiyor ve altı parçaya da aynı işlemi yapıyorum. Evet, bunun da sonuna geldim. Şimdi şuradan hemen kağıdımı yırtıyorum ve sıcak silikonla bu son kısmı yapıştıracağım. Daha sonra bu aynı boydaki 3 parçayı bir araya getireceğim. Şu uç kısımlarından hepsini birbirine yapıştıracağım ki örmek daha kolay olsun. Buradan hemen üçünü birbirine şu şekilde bolca biraz silikonla yapıştırıyorum. Ve bunların donmasını bekleyeceğim. 3 kablo bir araya geldiğinde biraz kalınlaştığı için örme işlemi aslında çok rahat olmuyor. Bunu iki kişiyle yapmanızı öneririm mümkünse. Bir kişi baş kısmından sıkıca tutacak ve siz de buradan şu şekilde örebileceksiniz. Tek kişi olduğunuzda biraz daha zor oluyor. Evet, ben örgümün sonuna geldim. Şimdi uç kısmını yeniden silikonlayıp yapıştıracağım hepsini birbirine. Evet, kulbumu bitirdim. Diğeri de zaten hazırdı. Şimdi bu kulbu şu tepsinin bitim noktasından bu kısmını koyacağım. Ben dışarıdan yapmayı tercih ediyorum. Şöyle göstereyim. Şu kablo boyunca silikon sıkıyorum. Ve oradan sıkıca yapıştıracağım. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi bu kısma yapıştırdım. Evet, şimdi de diğer tarafını yapıştırıyorum. Ve tutturuyorum. Biraz kurumasını beklemeniz gerekiyor. Şöyle bastırarak elinizle ki kalkmasın, sıkıca yapışsın. Şimdi aynı işlemi diğer kulplar karşı tarafına yapacağım.
Şöyle ikisini birbirine aynı şekilde hizalayabilirsiniz. Ve evet, tepsim son haline geldi. Gördüğünüz gibi oldukça şık, çok güzel, hasır bir tepsim oldu. Şimdi içine mumlarımı yerleştirip güzel bir sunum hazırlayacağım sizin için. Evet, gördüğünüz gibi tepsim şahane şekilde hazır oldu. Ben böyle güzel okaliptüs yapraklarıyla süsledim tepsimi. Mumlarımı da yaktım. Şimdi şahane kokular eşliğinde kahvemi yudumlayacağım. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve umarım uygularsınız. Gerçekten çok şık, çok güzel oluyor. Tekrar etmiş olayım. Evinizde kalan bozuk kablolarla, üçlü prizlerin kablolarıyla bu güzel tepsilerden yapabilirsiniz. Ya da sadece tepsi olarak da düşünmemek gerekiyor aslında. Çok güzel aynalar, Amerikan servisler, nihaleler, aklınıza gelebilecek, uygulayabileceğiniz birçok şeyi yapabilirsiniz aslında. O yüzden çok kullanışlı oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.